ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء حتى يقال عن
Müslüman Müslüman ne yapmaz? Yalnız bırakmaz. Yani bugün bizim en çok yalnız bıraktığımız insanlar kimler? Maalesef mazlum olan kardeşlerimiz, mazlum olan ülkelerdeki Müslüman kardeşlerimiz bizim en çok yalnız bıraktığımız insanlar. Yani bu konuya aslında fazla girmek de istemiyorum ama dilim beni zorla buraya götürüyor. Şimdi <clears throat> maalesef dünyada, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, düne kadar Suriye'de, hala Irak'ta, Yemen'de bizim binlerce kardeşimiz, milyonlarca Müslüman zulme maruz kalıyor. Eziyetlere, işkencelere maruz kalıyor. Müslümanlar olarak bizler sadece yaptığımız şey elimize alıp kumandayı televizyon tuşuna basmak, telefonlardan, Twitter'dan, şuradan buradan haberleri okumak ve sonra kapatıp işimize gücümüze geri dönmek. Şimdi abiler tabii ki de elimizden bazı anlamda bir şey gelmiyor. Mesela diyelim ki elimize silah alıp oraya gitmek gelmiyor olabilir. Elimize bomba alıp başlarına yağdırmak gelmiyor olabilir. Ama mutlaka elimizden bir şey geliyordur yani. Nedir o da? Bir, en basit şey lekum sihamul leyal diyor Selef-i Salihin. Yani elinizden bir şey gelmiyorsa gece oklarınız var diyor. Ne demek gece okları? Geceleyin kalkarsınız, iki rekat namaz kılarsınız, Allah'a yalvarır dua edersiniz kardeşleriniz için. Bu da gece oklarıdır. Bir insan bunu yapabilir. İki, malı varsa infakta bulunabilir ki herkesin elhamdülillah bugün malı var. Yani maldan kastımız illa dünyanın en zengin olmak anlamına gelmiyor yani. Kendi ihtiyacını karşılıyorsan, evin ihtiyacını karşılıyorsan ve para artıyorsa, çoğu zaman artar yani Allahu alem, işte ondan infak edebilmektir. Üçüncüsü değerli Müslümanlar ve bugün bence de en böyle elzem olan şeylerden bir tanesi budur. Boykot meselesidir. Yani elimizden geldiği kadarıyla Müslüman kardeşlerimizi yalnız bırakmadığımızı göstermek için ne yapmamız lazım? Bu kafirlerin, bu zındıkların mallarını almamamız lazım. Bugün maalesef hala o kadar şuursuz insanlarla beraber yaşıyoruz ki McDonald's'lar tıklım tıklım, Starbucks'lar tıklım tıklım, Burger King'ler tıklım tıklım. İnsanlar o kadar şuursuz, o kadar ahlaksız olmuşlar ki bu adamların zalim olduğunu bile bile, bu adamların cani olduğunu bile bile, bu adamların Müslümanların kanlarını su gibi akıttıklarını bile bile hala giderler, oradan zıkkımlanırlar tabiri caizse. Peki ya biz Müslümanlar? Biz bu kafirlerin birebir bizzat mal gönderdiğini biliyoruz. Biz bu müşriklerin Türkiye'den, işte Azerbaycan'dan, Arabistan'dan, Dubai'den, şuradan buradan İsrail'e yıllardır mallar akıttığını, yıllardır paralar akıttığını biliyor muyuz? Vallahi biliyoruz. Görüyor muyuz? Evet görüyoruz. Onlara gaz buradan gidiyor, onlara gıda buradan gidiyor. Hala İsrail'in suyu Manavgat'tan karşılanıyor değil mi? Manavgat'tan. Antalya'dan gidiyor bunların suyu. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Biz bunu çok iyi görüyoruz. Buna gücümüz yetmiyor. Biz gidip de ne yapamayız? Manavgat'ı kesemeyiz. Biz gidip Petrol kuyusunu kapatamayız. Evet doğrudur. Ama hiç yoksa, hiç yoksa bunların malı olduğu belli olan, tescilli olan şeyleri almamak da bizim elimizde değil midir yahu? Elimizdedir. Peki niye bu gevşeklik var hala? Abiler ne yapmak lazım? Uyanık olmak lazım. Önce kendimiz, eşimiz, çocuklarımız ve akrabalarımıza her gittiğimiz yerde ne yapacağız? Bunu mutlaka anlatacağız. Ve diyeceğiz ki insanlara sakın gevşemeyin. Birkaç günlük mesele değil çünkü bu. Boykot ömürlük bir şeydir. Ben bu malı almıyorum. Ebediyen almıyorum. Bugünlük değil, yarınlık değil, haftalık değil. Nasıl ki bu kafirler her gün Müslümanları öldürüyorlarsa ben de her gün bunların malını almayacağım. Ve Allah eğer bana bir gün kapıyı açarsa gidip inşallah birkaç tane Yahudi öldüreceğim. Herkes bu niyette olması lazım. Herkes bu niyette olması lazım. Çünkü Efendimiz buyuruyor ki men lem yagzu ve lem yuhaddis bihi nefsehu mâte ala şubetin minen nifak. Kim Allah yolunda cihad etmezse, çarpışmazsa, savaşmazsa ve içinden de bunu geçirmezse, bakın buraya dikkat edin abiler. İçinden de bunu geçirmezse münafık olarak ölür diyor. Subhanallah. Eğer ömrü hayatımızda bir kere bile savaşa gitmediysek, Allah için cihada çıkmadıysak ve içimizden samimi bir şekilde, samimiyetle Allah'ım eğer bir gün kapıyı açarsan, Yahudilerle savaşmak bize nasip olursa, ya onlar buraya ya da biz oraya gidersek, eğer onları görürsek Allah'ım mutlaka onlarla savaşacağım, savaştan kaçmayacağım ve inşallah onları geberteceğim diye içimizden geçirirsek ölüm bize güzeldir. Ölüm bize güzeldir. Ama eğer bizim içimizden böyle bir şey geçmiyorsa, biz sadece haberleri okuyup hemen kapatan insanlardansak, birkaç video izleyip gaza gelip sonra gazı sönen insanlardansak vay ki bizim halimize. Vay ki bizim halimize. O zaman abiler unutmayın. Suriye'de çocuğun teki ölürken bir laf etmişti ya. Ne demişti o çocuk? Hepiniz Rabbime ne demişti?
Şikayet.
Değil mi? Bize Allah katında şikayetçi olacak bu insanlar. Bize Allah katında şikayetçi olacak bu insanlar. Vallahi bazen insan bunu düşününce uykusu kaçar. İnsan bazen bunu düşününce böyle oluk oluk ağlayası gelir. Düşünsenize. Bizim ne kadar büyük bir cürmümüz var. Ne kadar büyük bir günahımız var. Biz kardeşlerimizi yalnız bıraktık. Biz onları kafirlere terk ettik. Biz onları bombalar altında inlemesine müsaade ettik. Bugün çocuklar doğduğu gibi ölüyorlar. Doğduğu gibi. Hatta bazıları var anne karnında daha ceninken öldürülüyorlar. Değil mi? Ve biz de bunları çıplak gözle görüyoruz. Allahu alem tarih daha böylesini görmemiştir. İnşallah da görmez. Ve tarih her şeyi yazdığı gibi bunu da yazacaktır. Allahu alem bundan 100 sene sonra bizi belki de hain olarak anacaklar. Açık konuşmak lazım. Açık konuşmak lazım. Belki de bundan 100 sene sonra diyecekler ki dünyanın bir toprağında işte Filistin'de, Irak'ta, Suriye'de, Bosna'da, Doğu Türkistan'da, Yemen'de Müslümanlar Husiler tarafından, Müslümanlar Amerika tarafından, İsrail tarafından katledilirken, öldürülürken diğerleri zevk-ü sefa içerisindeydi. Onlara yardıma gitmediler, onları terk ettiler diyecekler.
İnşallah böyle denmez. İnşallah Allah bize kardeşlerimize yardım edecek fırsatlar açar abiler. Allah Teala bize onlara destekçi olmayı nasip eylesin. Bu da bir nasip işidir ha. Bunu da söylemiş olalım yani. Bu da bir nasip işidir. Allah bize bunu nasip eylesin tekrar tekrar.